Çoğu zaman doğru sonuç vermez arkadaşlar. Çünkü otsu türlerin kök sistemleri çok derine gitmiyor. Daha çok otsu türler ortamın nem iklimini yansıtıyor arkadaşlar. Yukarıya doğru gidelim şey, yukarıya doğru yapalım bunu. Hı hı. Bu oxalis ekşi yoncadır. Aynı zamanda yenir arkadaşlar. Yerseniz mayhoştur tadı, güzel bir tadı vardır.
Yiyebilir miyim? O
Ama oxalis'i yiyeceğiz diye başka ot yemeyin.
Sonra hastaneye. Çok çok güzel toprak kokuyor ya.
Burada
Hocam yardım edeyim mi?
eğer yemek isteyenler buraya gelsin. Burada var ekşi yonca.
Yiyecek bir şey değil. Hemen halli bu.
Tadına bakmak isteyenler burada bakabilir.
Nurcan açlıktan ölüyor ya. Önüne
Ot mu yiyorsun?
ot yenir mi ya?
Şu şekilde yaprakları.
Et varken yani ot mu yenir?
Ha. Yani C vitamininden zengin. C vitamini yönünden zengindir.